A B ülkelerinde benzer sorunlar. Sokrates programı yirmi beş A B ülkesi ve aday ülkelerini kapsamakta ve bu ülkelerde ulusal müfredatları kırmaktadır. O zaman sorulması gereken sorular vardır. Sermayenin serbest dolaşımının, küreselleşmenin önünde Avrupa'da da engeller mi var? Bu ülkelerde eğitim iyiydi de niçin değiştirilmeye çalışılıyor? Alman okullarında kuzey-güney farkını nasıl halledecekler? Portekiz'de devlet okullarında müzik dersi yok, İspanya'da Andaluza bölgesine hiç müzik öğretmeni atanmıyor, Hollanda'da müzik dersi yok. Bu ülkelerde Avrupa standardı nedir? Laik eğitim yapılan Fransa ile diğer ülkelerin bir sorunu mu var? Avrupa okul müfredatlarında Türk milli eğitimindeki gibi ulusal özellikler mi var? Tüm Avrupa'da ve Türkiye'de ulusal müfredatlar sermayenin serbest dolaşımı önünde engel mi oluşturuyor? Macaristan'da müzik ders kitaplarından ulusal marşlar ve kahramanlık şarkıları çıkartılıp yerine kilise şarkıları neden konuyor?